Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizinle tekrar bir anlık enerji ile ilgili bir video paylaşımı yapmak istedim. Açılıma başlamadan önce alma verme dengesini sağlamak adına videomu beğenir, aynı zamanda yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Ve videoyu izlediğiniz günle ilgili olarak aklınızdaki kişinin sizinle ilgili enerjisi olarak alabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili şu anda an itibariyle ne düşünüyor? Bununla ilgili kartlarımı çekiyorum. Şöyle iki tane daha çekesim geldi. Galiba çok yoğun bir şekilde size karşı duygu biriktirmiş gibi gözüküyor. Şimdi şöyle bakıyoruz. Şimdi öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Bu kişinin sizinle ilgili olabilir veya kendisiyle ilgili olabilir. Bir konuda bir gerçekle yüzleştiğini görüyorum. Yani bir konuda artık neyin ne olduğuna dair net kararını vermiş gözüküyor. Kararsızlık çekmiş bir durumdayken şu anda bir konuda karar vermiş gözüküyor. Onunla ilgili olarak da dengeyi sağladığını düşünüyorum. Yani artık aranızda ne gibi bir şey yaşandıysa bu kişi şu anda gerçekle yüzleşmiş ve kararını vermiş, aynı zamanda dengeyi bulmuş gibi gözüküyor. Fakat eğer ayrıysanız bu kişiyle size tekrar adım atmak adına gurur meselesi yapıyor. Yani gidersen mesela haksız bir durumdadır. Haksız olduğunu kabul etmiştir ama ben geri gidersem acaba beni kabul eder mi, edemez mi? Ya da beni kabul etmezse ben bunu gururuma yedirebilir miyim gibi bir durumla iç içe gözüküyor. Aynı zamanda bilemiyorum artık kendisiyle ilgili mi sizinle ilgili mi bilemiyorum ama bir sadakat durumuyla ilgili, bağlılık durumuyla ilgili de aynı zamanda bir kafasında soru işareti var. Yani bir aldatma durumu mu oldu, sizden taraf mı oldu, ondan taraf mı oldu bilemiyorum ama sadakatle ilgili de bazı sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum. Tekrar etmek istiyorum. Lütfen alma verme dengesini kabul etmek adına beğeni yapıp yorum da yaparsanız çok memnun olurum.